Hepiniz kanala hoş geldiniz. Sizin için üç videoluk bir buluşma hazırladım. Bu videoların içinde neden bahsedeceğiz? Birazcık aslında öncesinde sürece egzersizlerle hazırlanmaktan, birazcık psikolojik olarak nasıl ilerleyeceğimizi konuşmaktan bahsetmiştik. Hatta bir kadın doğumcuyla beraber kanalda bir sürü bir sürü şeyden bahsettim size. İşte alet çantasında olacaklardan, doğum için yardımcı ekipmanlardan veyahut da cinsel ilişkiden, birazcık daha kaygıdan ve korkudan. Şimdi birazcık daha doğuma hazırlık için ne yapacağız? Yani kasılmalar geldiğinde ne yapacağız onu konuşuyor olacağız. Sizden ricam, yaşayanlar varsa ya da izledikten sonra sürecini değerlendirecek olanlar videonun altına bir yorum yapsın bakalım. Çünkü merak ediyorum, bunu dinledikten sonra ne yapacaksınız, nasıl hissedeceksiniz? Gerçekten söylenenleri uygulayabiliyor musunuz? Bir challenge olur belki bizim için, altındaki yorumları görmüş oluruz. Ben size hem su gelişinden hem de aslında kasılmalar başladığında nasıl ilerleyeceğinizden birazcık bahsediyor olacağım. Bunun öncesinde birazcık böyle psikolojik sürecinden, psikolojik hazırlığından bahsedeyim. otuz altıncı hafta geldiğinde, yani otuz altı artı bir dendiğinde nedense bilişsel olarak bir böyle doğum başlayabilir, ne zaman başlayacak, başladı mı, işte bebek odası hazır mı, hastane çantası hazır mı kaygıları gündem oluyor. Ve gebelikte bizim hiç istemediğimiz bir şey o. Çünkü kaygı veyahut da korku veyahut da bir şeyleri sonlara doğru bırakmak aslında doğumun başlamasındaki en büyük engellerden biri oluyor bizim için. Dolayısıyla önce sakinlikle o kaygıyı alacağız ve bir kenara bırakacağız. Eğer hazır değilsen ve sen kendini biliyorsundur, birazcık kaygılı biriysen, bebek için hazırlıklarını, doğum çantan için hazırlıklarını otuz altıncı haftaya kadar lütfen halletmiş ol. Çünkü otuz yedi artı birde, yani otuz yedinci haftada artık bebek prematüre sınırından çıkıyor ve doğusa ınga, hepiniz bunu biliyorsunuz. O yüzden bu hazırlıkları sanki otuz yedinci haftadan sonra bu bebek gelecekmiş gibi bitirip kenara doğru bırakmak lazım. Neden? Kendi psikolojik sürecimize sahip çıkabilmek için. Buraya kadar her şey okeyse, her şeyi hallettiysek veyahut da halletmeye hazırsak başlayalım bakalım birazcık doğumun şeklinden bahsetmeye. Bu doğum nasıl başlıyordu? İki şekilde. Bir tanesi su gelişiyle, bir tanesi de kasılmaların başlamasıyla. Peki su gelişi olduğunda ne yapalım? Bir, kokusuna bakalım. İki, rengine bakalım. Üç de saatini yazalım. Kokusuna neden bakacağız? Bebeğin kaka yapıp yapmadığını su gelişi olmadan zaten anlamak çok mümkün değil. Rengi bozulmuşsa doktorunuza bilgi vermeniz gerek. Saatini kenara not almanız gerek ki doktorunuz eğer süreci evde beklemenize izin verdiyse o saatle ilgili bir bilgisi olsun. Bunun için otuz yedinci haftayı geçtikten sonra daha böyle açık renk iç çamaşırları giymeyi tercih edebilirsiniz ki eğer mekonyum varsa veyahut da rengi birazcık değişikse kokuyu hemen anlarsınız ama rengini belki görmek için iyi bir tercih olabilir. Peki İkinci şekline gidelim. Ha, bu arada oraya gitmeden önce şunu ekleyeyim buraya. Evde beklemek için bir zamanınız olacak. Yani yirmi dört saate kadar diyenler de var. E, bazı doktorlar sekiz saat bekliyor. Bazıları hiç beklemek istemiyor. Hiç risk almak istemiyor. Su gelişinden hemen sonra gel diyor. Ama enfeksiyon için bir zamanımız var. Enfeksiyon riski var. Belli bir saat sonra. Doktorlar ona yetmiş iki saat sonra diyor. yirmi dört saate kadar da o yüzden evde bekleyebilirsin uyarısı veriyor. Tabii ne kadarı bir grup doktor diyebiliriz biz buna. Su gelişinden sonra birazcık rahat olmakta fayda var. Her zamanki aktivitelerine devam edebilirsin. Su gelişinden hemen sonra değil de kasılmaların ortalama yirmi dört saat içinde yüzde sekseninin kasılmasını başlatır diye anlatılıyor. Dolayısıyla suyum geldi, hemen kasılmam başlayacak mı diye kendine çok sorma. Bekleyeceksin ki o yirmi dört saat içerisinde sakin sakin kendi döngüsünde kasılmalarını başlatsın. Peki biz bu arada hastaneye gittiysek ne yapacağız? Yine hareketlerine devam edebilirsin ama açılmanın olup olmadığını bilmen gerekir. Açılman varsa, eğer ilerliyorsa okey, zaten ebelerle ve güvendesin. Açılman yoksa doktor sana zaten bilgi verecek. Süreçle ilgili neler olacağını anlatacak. Ama biz oraya gittiğimizde su gelişi tamamlanmışsa, kasılmalar tamamlanmışsa, açılman dört beş santim olmuşsa artık gebeye hareket et uyarısı vereceğiz. Hareket edecek ve doğumu böyle bekleyecek. İkinciye gittik. Kasılmalar başladı, kendiliğinden başladı ve beş dakikada bire indi. Su gelişinde de aynı şey geçerli. beş dakikada bire indiğinde kasılma artık sana hastaneye git uyarısı verebilir. Bunun öncesinde kasılmayı takip edersen yirmi dakikada bir, beş dakikada bire düştü, on beşe çıktı, yediye indi vesaire vesaire. Düzenli kasılma gelene kadar hastaneye gitmenize hiçbir gerekçe yok. Doktorunuza bilgi vermek, süreci evde takip edeceğini söylemek çok iyi bir karar. Tıpkı su gelişinde olduğu gibi hastaneye gittikten sonra kasılmalarınızla birlikte açılmanız eğer dört beş santimi bulduysa veyahut da bulmasını bekleyeceksek, diyelim ki iki santimde girdik, o zaman dört beş santim olana kadar birazcık sakinlikle bekleyeceğiz ve beş santimi geçtikten sonra artık hareketleneceğiz ki birazcık bebekle kavuşmaya hazırlanalım. Şimdi ikinci videoda buluşmak için sizi bu bilgilerle baş başa bırakacağım. Lütfen dikkatle dinleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.